Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün DAF Evo Wing'in çok uzun süredir garajından çıkmadığını fark ettim ve dedim ki bu araba bugün yollara düşmeli. Arkamızda tam 5 dorse, frigofrik dorsemiz var arkadaşlar. İçerisi gıda dolu. Bu mübarek Ramazan ayında arkadaşlar sizlere iftarda yiyesiniz diye gıda malzemesi taşıyoruz. Şimdiden süper bir video olacağını hissedenler tam ekranda olsalar bile şöyle ekrana bir kere tıklayıp like işaretine basarak beni destekleyebilirler arkadaşlar. Beğenenlerin eline, koluna, sağına, soluna, her yerine sağlık. Hadi bismillah. Şöyle orman yollarından geçip dağ yollarına tırmanacağımız, bol virajlı yollara gireceğimiz sıkıntılı bir video daha başlıyor arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bakalım DAF Evo bizi nasıl karşılayacak bu yollarda arkadaşlar. Sadece şu sıkıntı ya, yolun sağına soluna böyle araba çekiyorlar, iş makinesi çekiyorlar. O yüzden buralardan geçmesi bir tık daha zor oluyor. Yani uçurum kenarında bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Umarım aşağı yuvarlanmadığımız bir video olur. Ve sonuna geldiğimiz bir video olur özellikle. Ben DAF'a güveniyorum. Bu arada egzoz sesi çok iyi, bak bir dinlesenize. Ayda baksanız abi yolun ilerisine o şeyleri dökmüşler. Lan oğlum konuşamadım lan. Çimento mu denir buna artık, ne denir arkadaşlar? Baksanıza çuval çuval yığmışlar yolun yan tarafına. Şimdi ben buradan nasıl geçeyim? Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar ya, bu dorseyi böyle bir yere vurmadan, hani sağ salim, işte sağını solunu çizmeden getirmemiz imkansız gibi bu yollarda. Ya %100 bir yerlere sürtecek, değecek, çarpacak bir şeyler olacak yani. Hani bu yollarda önemli olan yolun sonuna bir şekilde varmak. Nasıl vardığınız önemli değil. Bir şekilde varın yeter arkadaşlar. Hadi bakalım. Baksanıza buralara toprak kaymış yola doğru. Şöyle birazcık kenardan geçiyorum ki araç ya da dorseler arkadaşlar yukarıdaki ağaca çarpmasın, takılmasın diye biraz kıyılardan, köşelerden alıyorum. Buralarda toprak kaymış. Birazcık yolu engellemiş arkadaşlar. Ama DAF Evo ile birlikte inşallah bu problemleri atlatacağız. Baksana baba, kocaman taş var yolun ortasında. Yani mecburen uçurumun kenarına doğru itiyor yol sizi arkadaşlar. Allah Allah, aha baksana taşın içinden geç lan oğlum, ne oluyor lan? Taşın içinden geçirdik arabayı, Allah kahretmesin. Dayı bak zaten yol sıkışık, oradan çekilin valla, dorseyi değdirip yuvarlarım aşağı, hiç acımam he. Hiç acımam, çekilin oradan valla acımam bak. Dur bakayım şuradan dayıya sürttürmeden kenarından geçelim. Dayının elinde taş var herhalde arkadaşlar. Arabayı atmaya bekliyor. Lan dayının içinden geçiyoruz. Tövbe estağfurullah. Allah, arabaya da vurduk arkadaşlar. Çok affedersiniz. Gerçekten çok ilginç bir video yaşanıyor. Çok ilginç bir video yaşanıyor. Ben size dedim ama yani bu videonun sağ salim bitmesi çok zor arkadaşlar. Bu arabanın bir yere değmeden, kaza yapmadan ilerlemesi gerçekten çok zor.
Biz zoru başarmaya çalışacağız bugün, merak etmeyin. Aslanım DAF'ım benim. Şöyle kıyılardan köşelerden sıyırla sıyırla gidelim. Bak ileride yine yolun kenarına küçük bir dozer çekmişler. Dur bakayım oradan sığar mı bizim araba? Yani umarım sığar. Şu an tek temennim bu yönde arkadaşlar. Sığmazsa buna da çarpacağız. <laughs> Zaten oğlum bu ne lan? Tekerin yarısı boşlukta gidiyor ha. Vallahi Allah'a emanet gidiyoruz arkadaşlar şu an. Bakayım dorseler sürtecek mi? Sizin gıda malzemelerinin bir dorsesi falan arkadaşlar feda edilebilir bu yollarda. Artık o kadar da idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani ya uçuruma gideceğim ya sol tarafa taşların üzerine doğru çıkacağım. Dengeleme. Oğlum o ne lan? İleride yol mu kapalı? Bana mı öyle geliyor? İleride yol kapalı gibi arkadaşlar sanki bir miktar. Yok. Yok. Kenarında bir boşluk varmış. Bakalım DAF'ı sığdırabilecek miyiz oradan? Şu anda onu <laughs> göreceğiz. Umarım başarabiliriz. Gel bakayım. Aslanım benim. Yine boşluklardan kafayı soktuğumuz her yerden geçeriz arkadaşlar. Şu anda mottomuz bu yönde. Kafayı soktuğumuz her yerden arabanın geri kalanını da sokarız diye tahmin ediyorum yani. Oğlum oraya yol yine yok. Bu ne mübarek. Biraz düz gidiyoruz, bir bakıyoruz yol yine yok. Dayı yalnız size bir şey diyeyim mi? Bak yol gittikçe zorlaşıyor ha. Yol gittikçe bizi uçuruma doğru itiyor. Bu işin en sonunda kendimizi uçurumda bulacağız diye aklım çıkıyor arkadaşlar. Birazcık değebilir bu arada doğrusu o yan taraftaki çitlere. Adamlar resmen bize işaret veriyor ya. Gitme kardeşim diyor. Gitme bu yolda diyor. Yani Allah korusun bu taş buraya kadar gelmiş. Şuradan tepeden üstümüze bir taş yuvarlansa ne yapacağız arkadaşlar? Alacak gidecek bizi aşağı doğru. Parçamızı bulamazlar vallahi. Parçamızı bulamazlar, ben size söyleyeyim. Nasıl hızlanıyor ama DAF. Baksana varil yolun içine girmiş artık, orada yağmur mu yağmış ne olduysa yolla bir olmuşlar, bütün olmuşlar dubalar, variller. Yalnız arkadaşlar ileride yan yatan yolu görüyor musunuz? Size bir şey mi? Burada hiç gaz kesmeden geçmemiz lazım. Yani yol resmen yan duruyor. Hiç gaz kesmeden buraya girip çıkmamız lazım buradan. Yoksa buradan arabayı deviririz biz. Çok aşırı eğimli bir yol. Araba %100 devrilir yani. Buradan hiç gaz kesmeden girdiğimiz gibi çıkmamız lazım inşallah. Anam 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 anam, dorseler birazcık daha aşağı eğildi. Hatta son dorse resmen boşluktan geliyor. Oğlum çok çok korktum. Çok korktum arkadaşlar. Aklım çıktı gerçekten. O ana kadar hani bir şekilde idare ediyorduk ama orası harbiden sıkıntılıydı. Yol bildiğin yan duruyor lan böyle. Böyle durması gereken yol böyle duruyor yani orada arkadaşlar.
Anam dayı siz ne yapıyorsunuz bu yolda? Gözünüzü seveyim. Deli misiniz dayıcım siz ya? Aklınızı mı yitirdiniz ya? Geçmişler yolun kenarına saçma sapan hareketler yapıyor. Bunlar da bize bir işaret bak. Bunlar da bize gitme diyor olabilir arkadaşlar. Gitme kardeşim, ileride seni... Anam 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 anam. Anam anam arkadaşlar arkadaşlar. Of of of. Ucuz kurtardık. Ucuz kurtardık. Sevgili dostlar, bu kurtarış bence bir beğeniyi hak etti. Aklım çıktı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Tam ekranda izliyorsanız bile ekrana bir kere tıklayarak aşağıdaki like işaretinden bu videoyu beğenebilirsiniz. Aklım çıktı. Gerçekten nefesim kesildi bir an orada. Ama atlattık. Böyle şeyler yaşanabilir dediğim gibi arkadaşlar, biz öyle çiçek tarla, gül tarlalarında sürmüyoruz arabamızı ha. Biz böyle sıkıntılı yerlerde sürüyoruz arabamızı öyle. Yani şey yapılmasın, böyle kolay zannedilmesin ya. Baksanıza adamlar yolun kenarına tomruktan çıkıntı yapmışlar ya. Yola sığmazsak oraya basalım diye. Ya nasıl bir yolda gittiğimizi siz anlayın artık. Bak şuna bak. Tomrukla yol yapmışlar adamlar oraya. Oğlum bu ne, yol yine... Ha içeri döneceğiz. İçeri döneceğiz pardon. Yol yine kapalı diyecektim de. Dur bakayım şurayı şöyle hafiften bir geniş... Oğlum burada yüksekmiş lan. Burada yüksekmiş vallahi, tamponu sürttüre sürttüre gidiyoruz. Egzoz cayırıyor arkadaşlar. Anam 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 anam. Baksanıza adamlar düşmüşler, bak aşağı bakın. Adam dorseyle birlikte suya gömülmüş arkadaşlar. Biz yine iyi gidiyoruz. Bakmayın siz, bu köprü inşallah bizi taşır bu arada. Baksanıza adamlar suyun içine gömülmüşler. Bu neymiş böyle ya? Ha şöyle kıyılardan, köşelerden, kenarlardan ilerleye ilerleye gideceğiz. Yapacak bir şey yok. İyi gittik, iyi gittik. Buraya kadar iyi gittik arkadaşlar. Çaktırmayın. Buraya kadar iyi gittik. O kadar engellerle karşılaştık falan yani. Hiç sıkıntı olmadı. Şimdi biraz da hızlanmamız lazım bu yükü yetiştirmek için yani. Tamam gitmesine gidiyoruz da çok yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Birazcık da hızlanmamız lazım. Aman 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 aman. Biraz fazla hızlandık. Yol aşağı dönüyormuş. Yolun aşağı döndüğünü fark etmedim. Bir an için gözümden kaçtı. Şaş kaza yapacağımız yanlış bir hareketle uçurumu boylarız arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir yol ya? Dur, tırın altı sürtecek şimdi. Altını üstünü bir yerine vurmayalım da altını deleriz falan arkadaşlar. Yağı boşaltır, mazotu boşaltır, bir şey yapar. Yani bu yolda kalmak istemem, öyle söyleyeyim size. Cayırıyor maşallah, cayırıyor.
Baksanıza abi. Ya dayı oraya gerçekten dorse mi çektin sen ya? Allah aşkına oraya dorse mi çektin sen ya? Bu arabayı ben buradan nasıl sığdırayım dayı ya? Oo geçmez ki buradan. Buradan geçmez baba. Dorseyi takarsak. Bir saniye dur. Şu dorseyi hafif bir arkaya almaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha genişe doğru alabilirsem tam arkamdaki dorseyi en azından. Dur bakayım. Buraya takılırsak tıkanır. Şu havayı da bir aydınlatayım. Hava çok karardı. Heh. Gel bakayım böyle biraz daha. Arkadaşlar ya düşeceğiz ya takacağız. Yani buradan bu arabanın geçme şansı yok. Dayı ben senin arabayı çekeceğin yerin ya. Gerçekten ben sana ne diyeyim ya. Yok baba geçmez ki. Yani şu araya takıldığı an bizi fırlatır atar bir köşeye şimdi. Dorseyi oraya takarsak hiç ilerleyemeyiz. Arkadaşlar burada benim suçum var mı? Allah aşkına bir yorumlarda yazar mısınız? Buradan gerçekten araba geçiyor da ben mi geçiremiyorum? Bir yorumlarda yazın bak. Şuraya bak, daha ikinci dorsedeyiz ya. Buradan 3 tane daha dorse geçecek bak. Tavandan bir bakın şu pozisyona. Benim hiçbir suçum yok burada. Neyse arkadaşlar, maalesef bu videonun da mecburen burada sonuna gelmek durumunda bulunuyoruz. İzleyen, destekleyen, bizimle olan, bizimle kalan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videodan çıkmadan önce tam ekrandaysanız bile bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.